Dümen yapan rapçilere kuruluyor. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyor. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyor. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim.
Ay!
Olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanım da psikopat.
Ay! Sen nesin amına koyayım?
Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Yarı kuruyum yarı elit, bunu seviyorsun. Israrlasan bu gece beni deniyorsun.
Alsana.
Gece bitiyor diyor Hako, işi biliyorsun. Benim dökülmez hayranlarım.
Koyayım hadi. Mert o da orada.
Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım.
Burada burada burada.
El arabasıyla dışarı çıkarım.
Nice.
Maalesef yürütmüyor taşlarım. Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptın. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın.
Ölüyorum. Öldüm. Öldüm.
Uçamıyor kelebeğim çünkü altın.
Açılmayın, açılmayın. Helal.
Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedi. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Hako yeni nesil.